Karaciğer yağlanmasının dünyadaki en sık sebebi aşırı alkol tüketimidir. Ülkemizde ise obezite ve diyabet, hareketsiz yaşam, yanlış beslenme, özellikle gece meyve ve atıştırmaları ve maalesef lüzumsuz kullanılan ilaçlar, özellikle uzun süreli kullanılan ağrı kesiciler en sık karaciğer yağlanması nedenleridir. Yağlanmanın önemli olmasının nedeni alkol kullanımı olmasa bile zamanla siroza dönüşmesidir ve siroza dönüştüğünde genelde geri dönüşümü mümkün olmayan karaciğer hasarı oluşur ve karaciğerimiz eski işlevini yerine getiremez. Bu nedenle yağlanmanın nedenine yönelik tedavi yapmak gerekir. Alkol kullanımı varsa özellikle önemli bir tahlil GGT ile oluşan hasarı tespit edip alkolü bırakmak ve tedaviye başlamak gerekir. Obezite ve insülin direnci olduğunda mutlaka düzenli beslenmek, mümkünse aralıklı oruca geçmek ve mutlaka kilo vermek gerekir. Beslenmede ise en çok dikkat edeceğimiz şey sık beslenmekten ve gece yemelerinden, özellikle gece meyvelerinden uzak durulmalıdır. Kronik ilaç kullanımı varsa bu ilaçların kesilmesi yağlanmanın tedavisi için lüzumludur. Tedavide özel bir ilaç genelde kullanılmaz. Sadece karaciğerin kendini temizlemesi için antioksidanlar olan E vitamini, betain ve N-asetilsistein gibi farklı antioksidanlar kullanılabilir. Bitkisel anlamda da özellikle enginar ve deve dikeni içeren bakanlık onaylı ilaçlar doktorunuz tarafından başlanabilir.